Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Şu anda bu akşam size ne yapıyoruz? Ee, ıspanaklarım vardı. Onları güzel yıkadım, ince ince kıydım. Ee, şu anda soğanlarımı kavuruyorum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle soğanlarımı güzelce kavurdum. Tuzunu koydum, karabiberini koydum. Ve e, ıspanaklarımı da ince ince doğradım arkadaşlar. Onları şu anda ilave edeceğim. Soğanların üstüne azıcık kavuracağım onları. Aşama aşama. Şu anda yıkadım, ince ince kıydım ıspanaklarımızı arkadaşlar. Güzelce. Şöyle fazla kavurmayacağız. Birazcık şöyle şu altını da açalım. Hafif şöyle bir öldüreceğiz bunları. Dört tane soğan doğradım arkadaşlar. Yağını koydum. Tuzu, karabiberi. Ve daha sonra peynir rendeleyeceğim bu ıspanağın içine. Şöyle tavamıza koyduk ocağımızın üstüne. Tavamızda ısınsın. Yavaş yavaş. Şöyle arkadaşlar. Şu biraz böyle hafiften öldüreceğiz ıspanağımızı. Fazla değil. Soğanlarıyla birlikte. Şöyle yapalım. Şu anda peynirimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Rendelediğimiz peynirimizi. Ve altını kapatıyoruz. Lor peynir de olabilir. Benim lorum yoktu. Kaşar rendeledim. Şöyle.
Ve içimiz hazır arkadaşlar. Şu anda içimiz hazır. Arkadaşlar yufkalarımızı şöyle yağımızı erittik, tereyağımızı. Ve şöyle şöyle parçalıyorum bunları. Yufkam dört tane benim. Hazır yufka bunlar arkadaşlar. Pırtık pırtık yapıyoruz. Şu anda iki yumurta kırdım. Süt koydum. Ee, sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şöyle aralarına güzelce su böreği gibi oluyor bu. Böyle ve şu anda içimize koyuyoruz. Ispanaklı böreğimiz. Peynir de tellendi arkadaşlar. Böyle bol bol koyuyoruz içine. Ve ikinci yufkamı ilave ediyorum. Pırtık pırtık yine. Pırtık böreği bu arkadaşlar. Ee, ıspanaklı pırtık böreği yapıyoruz. İsmini de ben koydum. Ve ikinci yufkamı da pırtıklıyorum.
Böyle. Ve kalan malzememizi üstüne ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve böyle üstüne güzelce tereyağını eritip üzerine gezdireceğim. Bu böyle dursun arkadaşlar. Ben şu anda tereyağımızı şöyle an itibariyle tereyağımız böyle, yayla yağımız. Şöyle arkadaşlar. Burada su böreği gibi oluyor. Üstüne de bol tereyağı yapınca lezzet farkı şöyle. Ben ocağın üstüne bunu e, sinsin pişireceğim arkadaşlar. Bu benim şey börek börek tavam arkadaşlar, döküm. Bunda çok güzel bir börek oluyor. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek böreğimiz. Şöyle yağımızı eritelim. Yayla tereyağısı şöyle nefis. Bur, bu, buradan Nurgül'e de selam olsun. Ee, yaylacı arkadaşım var Nurgül. Ee, bana yapıp gönderiyor yayladan. Mis gibi tereyağlar, peynirler sağ olsun. Nurgül'cüğüm, bu videoyu izliyorsan selam olsun sana. Yakın zamanda gel, özledim seni.
Şöyle güzelce bak. İyi yağ böyle kabarır arkadaşlar. İyi tereyağı. Böyle bilgi vereyim size tereyağı konusunda da. Şöyle kabarması lazım. Hakiki tereyağı. Bakar mısınız? Ve şu anda böreğimizi ocağımıza alıyoruz. Ve yağımızı şöyle hakiki tereyağı erittiğiniz zaman köpük köpük olur. Bu da size bir bilgi olsun arkadaşlar. Şu anda böreğimiz pişmeye hazır arkadaşlar. Şöyle kaşıkla da şöyle yapalım. Şöyle pişmeye bıraktık böreğimizi. Altına da tereyağı koymuştum. Yavaş yavaş pişsin bakalım. Hadi görüşürüz. Böreğimizi kızardı bir tarafı arkadaşlar. Pırtık böreğimizin güzelce kızarıyor. Şöyle. Böreğimiz çok güzel kızarıyor. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yağlarda, tereyağlarda fışır fışır ediyor kenarından, bakar mısınız? Biraz da gece görüntüsü alalım arkadaşlar. Şuradan. Şöyle. Bu pırtık böreğimiz böyle olsun arkadaşlar. Bu kısa video olsun. Ee, ıspanaklı pırtık böreği yaptık bu akşam. Ee, bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.